Tasarımı tamamen bana ait olan e, ayarlı güç kaynağı projemi bitirdim. E, tasarımda Autodesk Fusion programından faydalandım. Aynı zamanda içerisindeki devreyi de e, KiCad kullanarak çizdim. E, devrem yirmi iki volt ve iki amper sabit çıkış verebilmekte. Aynı zamanda buraya e, sabit beş volt ve üç nokta üç volt çıkışlarını ekledim. E, onları da buradaki switchler yardımıyla aktif hale getiriyoruz. E, arkasında bir adet güç girişi ve fan çıkışı mevcut. İçerisinde op-amp kontrollü e, ısı sensörü bulunmakta. Aynı zamanda şurada da bir tane devam eden projem var. Onu biraz daha gelişmiş bir versiyon olarak düşünüyorum. Burada da gövde olarak e, eski bir araba teybinden faydalandım ama o daha bitmedi. O devam ediyor. Şimdi şöyle çıkışlarımızı bir kısa devre haline getirelim. Şu an üç voltta e, ayarladım. Çünkü tamamen kısa devre etmesin diye. Hemen hemen iki ampere yakın bir güç çekiyor. Transistörlerimiz ısındı ve fanımız devreye girdi.